Aslım, sence de babana haber vermek gerekmez mi?
Berçin. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç. Yardım etmeye çalışıyorum.
Aslım'ın söylediklerini duydum biliyorum.
O zaman babasının nasıl ciddi bir suç işlediğini de biliyorsundur. Adam resmen hırsız.
Berçin. Bunları konuşmanın sırası mı? Sen bu kadar anlayışsız bir insan mısın?
Hayır ama babasının yaptığı...
Babasının yaptığı, Aslım'ın değil. Bu yüzden Aslım'ı üzmeye hakkın yok. Hem de bu halde. Sen tüm duyduklarını unut.
Ya sen böyle bir şey benden nasıl istersin? Adam bizim evde hırsızlık yapmış diyorum sana. Suç işlemiş.
Biliyorum Berçin. Sen hiç kimseye bir şey söyleme. Ben halledeceğim.
Tamam ama nasıl halledeceksin?
Bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğim. Hiç kimse zarar görmeden bu olayın üzerini kapatacağım. Dediğim gibi sen hiç kimseye bir şey söyleme. Sen şimdi eve git. Bekleme burada. Ben seni ararım.
Dur. Sen gelme istersen.
Neden?
Annem yanlış anlayabilir.
Tamam. Ben şuradayım o zaman.
Anne. Nasıl oldu halam, iyi mi? Bir haber var mı? İyi değil kızım. Hiç iyi değil. Hadi siz gidin isterseniz.
Ha, yok biz iyiyiz böyle.
Ben yiyecek bir şeyler alayım.
Anne.
Oluyor. Anne! Anne beni bırakma lütfen, beni bırakma. Anne aç gözlerini. Anne ne olur aç gözlerini. Anne beni bırakma lütfen, beni bırakma. Anne aç gözlerini. Anne! Anne yalvarıyorum. Anne! Anne lütfen beni bırakma anne lütfen. Anne! Anne lütfen. Anne ne olur aç gözünü. Anne. Anne. Anne.
Aslım! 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 Doktor! Aslım! Aslım! Aç gözünü. Aslım!